Ben zenginim demeye başladım. Öncesinde işte böyle aynı onun diliyle söylüyorum. Ben daban yapıyorum. İşte ben eee, fabrikada çalıştım. Daban yaptım. İşte ben dolandırıcılık yaptım. Bunları Sabri anlatmıyor muydu arena odasından önce?
Ha, dolandırıcılıklarını söylüyordu hep.
Sabri önceden zengin değildi ki, benden sonra ne hikmetse zengin oldu, anlatabildim mi?
Evet evet.
Benden sonra oldu ama yani ben Sabri'yi zengin olarak görmedim ki parasını yemeye gideyim diye.
Tabii holding sahibi oldu.
Habire iftira atıyor. Diyorum ki Sabri bak hesabımda para açıp göstereceğim, sen de tapularını göster. Diyor ki Hazar'ın parasını yedin. E Sabri diyorum düne kadar Hazar'a aç köpek köpek maması yiyor diyordun. Şimdi Hazar zengin mi oldu? Hadi bana bunu açıklayın. Demiyor muydu bu adam ben yokken?
Ya deli pezevenk ya.
Hazar köpek maması yiyor diye.
Deli pezevenk ya. E, önceden diyordu ben diyordu fabrikada çalıştım diyordu. Hatta bu orospu çocuğun kafasına e, çalıştığı fabrikadan palet düşmüş. E, orospunun evladı onun için kambur biliyor musun? E, koskocaman palet e, beynini siktiğimin forklift kullanıyor. Tabii kafa başka yerde olunca palet kaymış kafaya düşmüş.
Bir dakika canım. Bir dakika Diloş, bak ben eniştesini aradım. <laughs> Bak eniştesini. Nasıl siktim kız eniştesini.
Ha size, size pardon değil. O Sabri denilen gavatı aramışlar, tehdit etmişler, adresini verdim, kimlik numarasını verdim. Antalya'daki bölgesini verdim. Kimlik numarasını da verdim. Bakın, kimlik numarasını size söyleyeyim mi?
Siz kimsiniz? Nerede kalıyorsunuz?
Beyefendi ben gazeteciyim. Hollanda'da kalıyorum. Bilgileri elimde. Bakın kimlik numarasını veriyorum. Doğum tarihini veriyorum size Sabri'nin. on dokuz Mayıs, dinler misiniz? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kimlik numarası on üç doksan dört altmış dokuz elli dört sıfır yetmiş sekiz.
Ya.
Eniştesiniz o zaman siz bunun ağzına kelepçe vuracaksınız. Alevilerden özür dileyecek bu herif. O kaydı bir dinler misiniz? Neler söylemiş? Cemevinde biz hamamızı parçalıyormuşuz.
Ya milletleri dinle ya. Oturup konuşuyorsunuz ya.
Tamam. Tamam.
Allah Allah. Neden bu terbiyesizliği yaptı bu?
Ben bilmiyorum abi. Buna gaz veren şerefsizler de o kaydı dinlerseniz bir tane Yahudi gaz veriyor, bir tane Ermeni gaz veriyor, bir tane kadın gaz veriyor. Sonra bakın beyefendi ben çok sinirlendim bugün. Çünkü ben bugün Sivas Ali Daire Başkanı'yla görüştüm Ankara'yla. YouTube'ya konulmuş bu kayıt. Beyefendi dinliyor musunuz? YouTube'ya konulmuş, onu sildirdim orada. Ankara Daire Başkanı bunu sildi. Yani İçişleri Bakanı. Bu kaydı aldım. Ve Alevi derneklerine gönderdim. Bu herifin hakkında araştırma yapıldı. Bütün kayıtlar elimizde. Şimdi yarın bir gün onu silecekler. Beni ilgilendirmiyor. Timerci, timerci midir? Ayyaş mıdır? Bizi ilgilendirmiyor abi. Timerciysen niye Sünnilere küfür etmiyor? Niye Sünnilere küfür etmiyor? Neden? Niye Alevileri hedef alıyor?
Dinle beni ki dinlemiyorsun ki sen ben.
Tamam. Özür dilerim.
Dinleyeyim mi?
Tamam.
Bak sen bir kadın olarak ağzına bir sürü küfürler alıyorsun. Sana yakışmıyor mu bir? Eğer o terbiyesizlik yaptıysa zaten ona yakışmıyor. Siz onu ciddiye alıp da karşınıza niye konuşuyorsunuz? İki, kimin olduğunu biliyor musunuz? Adam olduğunu biliyor musunuz? Adam değil mi? Siz onu niye ciddiye
Abi bakın onun deliliğini ortaya koyup da siz onu atayamazsınız. Ortada bir kayıt vardır. Kayıt Alevi.
Ya ben haklı haklı ona bak. Ben haklı mı? Bu adam terbiyesiz olmayan bir adamla ne?
Tamam Rahim Ahmet Ali'nin ne diye blokluyor? Bir durumu niye sormuyor da hemen bana bloku çakıyor? O kaydı bir dinlesin. Bir dinleyin.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Niye yapıyorsunuz? Niye arıyorsunuz beni gizli numarayla?
Tanımadım, tanımadım bir kişi de gel.
Ya tanımazsanız da bir, ya bu kadın kimdir? Kadın mıdır? Erkek midir? Bir insan merak eder ya. Niye aradı bu gecenin saati? Bu kayıt nedir? Bu resim nedir? Bu resimler nedir? Kimdir? Neyin nesidir? Bakın ben size kimlik numaramı da vereyim ya. Gazeteciyim ben, tamam mı? Ve bütün Alevi dedikleri ayağa alınmış bir kadın. Güneri, Güneri Civaoğlu bakın Star T V'de bir şey söyledi. Aleviler toplandı, camları aşağı indirdi. Beni çıktı, bu bizi bağlamıyor. Şunu açıklamasını yapar mısınız? Beyefendi, yani söyledim, size de bağladım. Ben de Aleviyim diyor. Beni ilgilendirmiyor. Ne diye beni blokluyor o zaman? Bir daha aradı. Ben bir Alevi kadını olarak
Ben senin gibi böyle sapıklarla konuşan, cöplerle, şu sesler...
adam konuşmuş, YouTube'a koymuş. Siz anla, anlayamıyor musunuz?
Ya sen ne diyorsun ya? Ne kadar sen, sen hasiyetler kadar Aleviyim.
Siz
Bir yaşam normal bir yok ya.
ekmeği. Ha?
Sen, sen ben tanımıyorsun.
Sabri ben senin oğlunu sikeceğim, Alevileri siktireceğim. Ben devreden çıkıyorum. Devlet ortaya koydum. Ha, Sabri ben senin o yaşlı karnını sikeceğim. Senin o karnını sikeceğim. Sen o çocuklarını da aldın resimler, onları siktireceğim. Sabri sen bekle.
Ya sen bunu bana...
Sabri sen bekle Sabri Elikoğlu. Sen hava, ben zenginim değil mi Sabri? Seni ben, sen benim, senin ölümün elinden olacak Sabri. Sen oradasın. Sabri,
Sen benden mi konuşuyorsun? Sabri mi?
Sabri senin yanındadır. Abi, Sabri senin evinde yiyip içiyor, barbekü yapıyor, gösteriyor. He?
Çünkü benim evimde mi şu an?
Orada arkada sesi geliyor. Arkadaki sesi gelen kim?
Şu evimde yok.
Kimdi o konuşan adam? Sabri ben, Sabri senin ölümün bizim elimizden olacak. Bütün Alevi deneklerini ayağa kaldırdım.
Ya ben anlamıyorum. Sen benim oğlum, oğlum mu? Ben Deniz oğlum ben. Alevi sen millet. Deniz benim, Eren oğlum var benim. Edepsiz kadın.
Ben tanımıyorum abi. Ben tanımıyorum. Bu şahsı tanımıyorum. Sen eniştesi Aleviyse neden Alevi toplumunu hedef almış? Niye Sünnileri hedef almamış? He? Biz gariban insanlar mıyız? Biz bu kadar mı